Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Antik Golem'i 4. seviyeye çıkartacağız nihayet arkadaşlar. Uzun bir süredir 3. seviyede bırakıyorduk. 2 milyon 250 bin altın ve 420 kart istiyor. Uzun zamandır ben de altın kasmaya çalışıyordum Antik Golem'i yükseltebilmek için. Açıkçası o kadar da çok uğraşmıyordum. Çünkü uğraşmış olsam bir günümü bile almayacaktı altın kasmak. Çünkü Flash Bank'ımızda bizim %2000 altın vardı. Uğraşmadım. Uğraşmayınca da biraz geç kasmış olduk. Ama sonunda 2 milyon 250 bin altını topladık ve bugün şimdi sizlerle birlikte yükselteceğiz. Yükseltmeden önce benim bu antik golem ile hatta bütün oyuncuların sorun yaşadığı olayla alakalı bir konuşma yapmak istiyorum. Önceden mesela sadece antik golemden pay biçecek olur isek 240 kart ve 1,5 milyon altın istiyordu 4. seviye yükseltilmesinde ve bunu ne yaptılar? 420 kart ve 2 milyon 250 bin altına yükselttiler. Sadece antik golemi 3'ten 4'e çıkartmak için. Ve bu tabii ki sadece antik golemde değil, bütün karakterlerde oldu. Çoğu karakterde oldu. Oyunun oyuncular üzerinde yapmış olduğu kötülüklerden bir tanesi de bu. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. 2 milyon 250 bin altını veriyoruz ve antik golemimizi nihayet 5. seviyeye <laughs> 4. seviye yapıyoruz. Daha 5. için çok uğraşacağız. Birazcık deneyim puanı aldık falan. Ne kadar kart istiyor 5. seviye için? 840 kart istiyormuş. Şu anda bizde 542 kart var. Böyle şu anda altın da istemiyor arkadaşlar. 5. seviye yükseltmek için direkt elmas istiyor ya. 9500 elmas istiyor. Güler misin ağlar mısın? Gerçekten çok ilginç. 9500 elmas istiyor oyun bizden. Antik golemi 5. seviyeye yükseltmek için aynı zamanda 840 tane de kart istiyor. Yani oyuncuları batırabildikleri kadar batırdılar arkadaşlar. Yani hile yapmıyorsanız bu oyunu oynamayın demeye getiriyorlar sanırım. Adamlar hileyle dizdiler zaten abi hesaplarını. Dizen dizdi hesabını. Kalan insanlara da şu oyunu biraz basitleştirseler oyun daha oynanabilir hale gelecek. Ama maalesef ki yapmıyorlar böyle bir şey. Yapacak bir şey yok. 9500 elmas artı 840 kartı topladığımızda antik golemi 5. seviye yaparız artık. Altını da ölümcül zombiye harcamak istiyorum ama şu anda o kadar şeyimiz yok. Altınımız yok. Direkt elmas talep ediyor bizden. O kadar altın toplayınca da ölümcül zombiyi 3. seviye yapabiliriz. Şimdi neyse, üzülmeye <laughs> gerek yok. Antik golem için şöyle bir yetenek eklemesi yapıp maçlarda oynayalım biraz. 4. seviye haliyle.
Yani millet hesabını fullledi artık arkadaşlar bu hileyle hurdayla. Biz hala antik golemi 3'ten 4'e çıkarttık diye seviniyoruz. Yapacak bir şey yok. Bitmiyor yani şu oyundaki adaletsizlikler şeyler bitmiyor. Her videomda da hani eleştiriyorum, siz de buna maruz bırakıyorum, kusura bakmayın ama eleştirilmeyecek gibi de değil yani gördüğünüz gibi. 50 elmas ekleyip büyük kafa eklemek daha mı mantıklı? Şöyle bir bakalım. Artı 10'lu bir yeteneği var mı? Artı 10'lu sanırım yok. Artı 8'lerin hepsini eklemişiz zaten. Büyük kafa ekleyelim. En azından birisi özel açtığında dojlamamız kolay olur. Büyük kafayı ekledik ve antik golem ile maçlara giriyoruz. Haydi bakalım. Umarım iyi şeyler sergileyebiliriz. Karşımıza bot geldi arkadaşlar. <laughs> İlk baştan bot geldi. Bota da bol şans diledik. O zaman ben şu maçı kazanayım geleyim. Yani şu an 4. seviyesi de aslında fena değil gibi. Boyut bakımından falan idare eder. Ne diyorsunuz? Bakalım şu botlu olan maç bittikten sonra birazdan test edeceğiz. Göreceğiz. İyi mi olacak, kötü mü olacak? Ben şu botu yenip geleyim, videoyu durduracağım da durduramıyorum. Heh, tamamdır. Evet, bot ile olan maçımız bitti arkadaşlar. Olabildiğince maç içerisinde gol olmasın diye uğraştım. Çünkü biliyorsunuz gol olduğunda maç süresi uzuyor. Bir an önce bitmesi için elimden geleni yaptım. Ve karşımıza bir asil samuray geldi. Bakalım alabilecek miyiz antik golem ile? 4. seviye antik golem ile asil samurayı alabilecek miyiz? Göreceğiz. Oo, rakip ters yön kullandı. Lan yine ters yön kullandı. <laughs> Bir daha kullanmaz diye düşündüm. Top nerede? Oo, görmeden iyi oynadık herhalde. Yok, iyi oynayamamışız. Kankam neler yapıyorsun? Göster şu topu. Nerede top? <laughs> Hemen. Allah Allah. <laughs> Maç 3-2. Rakip şu anda süreye oynayacak. Net eminim yani. 4-2 oldu. 5-2 oldu. Sıkıntı yok. Bakın dedim yani süreye oynayacak o rakip. Hissettim. Şu anda büyük top kullanıyor ki süre geçebildiği kadar geçsin.
Neyse sıkıntı yok. Şu özelleri biz bir adam akıllı kullanalım da. Abi şu top bir kere de istediğim gibi gitsin ya. Delireceğim. Bak abi yapma şunu ya. Vallahi billahi yapma ya. Allah Allah. Arkadaşlar adam süreye oynuyor ya. Büyük top kullanıyor. Öyle yapıyor, böyle yapıyor. Süreye oynuyor. Şaka gibi. Abi şu 3x'i ben bir atayım. Gel. Şu 3x'i bir atalım. Atalım kanka. Adam full süreye oynaya oynaya var ya, anasını sattı oyunun arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Full süreye oynadı ya. Şaka gibi. İnanılmaz. Maç bitti arkadaşlar. Adamda özel bitmedi. Maç bitti, özel bitmedi adamda. Çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. Şu maçı verdik ya. <laughs> Yani sadece süreye oynayarak da maç kazanabiliyorsunuz bu sayede arkadaşlar. Ama ben sövmedim. Başkaları söver. Net söver yani. Şu olaya başkaları net söver. Çünkü oyun oynamayı beceremeyip de oyun kazanmak bu oluyor bu. Adam gördüğünüz gibi başta görünmez top yapıp top bekletti yani orada bir süre eridi. Tekrar görünmez top yaptı. Tekrar orada bir süre eridi. Sonra ne yaptı? Büyük top kullandı. İki kere süre eritti orada. 30 saniyelik. Yani 30 saniye değil 24 saniyeyi de orada eritti. Sonra işte büyük kafalar falan filan derken 90 saniyeye adam eriterek maç kazandı. Yani kitabını yazar bu işi. <laughs> Yani o kötü kelimenin kitabını yazar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yeni maçımıza geçiyoruz. Yıkım Lordu var karşımızda. Bol şans. 2, 1, başla. Ama maçın başında hissettim arkadaşlar. Dedim bu adam şey yapacak. Süreye oynayacak. Yani o süreyi eritecek. Birkaç tane gol atacak başta. Öyle de yaptı. Artık hani oyuncuları direkt çözüyoruz ya. Şu oyunu o kadar çok oynadık ki kimin ne yapacağını anlayabiliyoruz. <clears throat> Top içimizden geçti. Oo, klon kaleci sayesinde bir golünü attı rakip. 4-2 yaptık. Yıkım Lordu vs Antik Golem. 5-2. Devam ki. 6-2.
Yani şu oyunu eğlenmek için değil de herhalde zorunluluk olarak mı oynuyorlar, <laughs> ne yapıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Ya az önceki rakip yaptığından net eminim eğlenmemiştir ya. Çünkü abi maçı bekleterek oyun kazanıyorsun. Rakibini de eğlendirmiyorsun, kendini de eğlenmiyorsun. Sen niye oynuyorsun ki abi o zaman bu oyunu? Maç kazanınca kimseye gidip de 5000 lira 10.000 lira ödül vermiyorlar. Yani şu şekilde oynamadıktan sonra karşılıklı olarak ne anlamı var oynamanın? Bekleyerek maç kazanmak. Git şey yap. Bot dondurma yap. Gerçi onun da artık <laughs> oyun ona el attı sanırsam. Bu bot dondurma olayına. Ban falan atıyormuş. Nihayet. <laughs> Yani bir sürü adaletsizliğe çok fazla geç reaksiyon veriyorlar. Evet, Antik Golem ile bir maç kazandık. Yani şu Asil Samuray güzel oynasaydı aslında biz ona çok güzel bir maç çıkarırdık. Belki o kazanırdı, belki biz kazanırdık artık. Orasını bilemiyorum da. Hani adam bekleterek <laughs> maç kazanınca güzel bir oyun olmadı o. Karşımızda bir Flashpunk var. Bol şans diliyoruz. Bu güzel bir oyun olacak gibi hissediyorum. Bakalım öyle mi olacak? 1-0. Adam fake yemiyor. Fake ye kanka. <laughs> 2-0. Oo, özeller davranıldı. Haydi bakalım. 4-0 oldu maç. Şöyle bir hemen. O top girmesin. Hadi o kadar uğraştık, girmesin o top. Çok güzel. Güzel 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 güzel. 4-1. Şu an özellerimiz az arkadaşlar. Lan hadi. Çok güzel. 4-4. Rakibe göre özellerimiz bayağı az. Bir de rakip sövüyor ya. İnanılmaz gerçekten. Kaç tane özelim var kanka senin? Asıl söven benim olmam lazım. Top mu bekleteceksin? Ciddi ciddi top bekleteceksin ha. <laughs> 6-5. Şöyle bir şey. Hayır. Ah be, gitti. Gitti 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 gitti. 7-5. Adamın yani şu anda sadece özeller maç yaptı. Biz rakiple maç yapmadık arkadaşlar. Özeller maç yaptı. Özeller maç yapınca da rakip kazandı. Çünkü onun daha fazla özeli vardı. Bizim antik golemimiz şey değil. Adam şimdi de top bekleyecek. Arkadaşlar bugün ne oluyor böyle? Gerçekten ne oluyor? <laughs> Bütün hani şeyler bizi buldu ya. O kötü sözü de söylemek istemiyorum ama <laughs> söylenmeyecek gibi değil ya. Bütün kalleşler bizi buldu bugün arkadaşlar. Bir antik golem denemesi yapayım dedim.
Kalleşlerin şeyine düştük ya, içine düştük. Kimisi top bekletir. Bu da aynı şekilde top bekletiyor. Adam bir de hatalı, üstelik bir de küfür ediyor. Kavzer X. Uzaylı orduyla seni yakalamayayım aslanım. Harbi diyorum. İyi şeyler yapmayacağım sana. <laughs> Tamam mı? Kavzer. İnşallah bu videoyu izliyorsundur. Beklerim yorumlara eğer izliyorsan. Videomuzu da burada bitirelim. Bugün bayağı toksik bir video oldu arkadaşlar. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. <laughs> Ama bir yandan sinirlenip bir yandan eğlendim. O yüzden güzel oldu. Antik Golem'i test etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Düzgün rakipler gelseydi daha iyi test edebilecektik. Ama bugün cidden düzgün rakipler gelmedi ya. Hani şu rakiplerle, bugün gelen bu rakiplerle uzay lordunu alıp oynamak isterdim açıkçası. Şansımıza düşük güçlü antik golemle oynadık. Maalesef birisinin full özel açmasına, birisinin top bekletmesine yenik düşerek yenildik. Gördüğünüz gibi özel gücüm, yeteneği, normal gücümüz de düşük arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kendinize çok dikkat edin. Pardon, devamını <laughs> kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.